Bugün kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün obideyim şu an. Aa, düştüm. O yüzden ben bu oyuna girdim. Yapacak bir şeyim yoktu. Bana abone olun ve kaynaklı like atmayı unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Şimdi oynuyorum. Zıpla. İnşallah bu yönetici ben olurum. Şu an TikTok'ta çekmiştim. O yüzden kayboluyor bu merdivenler. O yüzden bu da Popit oynuyorum. Aa, Roblox şeyi.
Efendim? Hı. Sağ olasın. Hı. Tamam yapmışsak ha? Evet. Allah Allah. İlk defa biz önce şöyle şey yapmadık ki. He? Biz gönderme yapmıyoruz ya. Yok, gönderme yapılmıyor.
Pizza alayım. Yummy. Çok güzel. Şu kurabiyeler mi acaba bilmem.
Hı, hadi görüşürüz.
Aa, bu yıldız.
Ne yapması? Ha, tamam. Hadi bye.
Öldüm. Şimdi böyle yapıyorum. Böyle. Ay çok zor.
Allah. Bu kadar var ya.
Ay düştüm.
Kime bu 150 TL'de? Ha tamam.
Aa, Mommy Long Legs'in kolu.
Tamam. Tamam.
Diyeyim böyle. Koydum. Şu. Aldım ya. Çok zormuş ya. Yav. Çok kolaymış ya. Ben kaçtayım? 51. 71, 72'ye kadar gitmeliyim. Ay 72'ye değil. Bakayım kaça gitmeliyim. 64'e kadar gitmeliyim. Au düştüm. Yahu düştüm ya. Şu an burayı bir el sağlayayım şuralara. Ay bu değil ya. Emotes. Ben yapamıyorum ya. Bir daha yapayım ya. Tamam. Şu an el saldım insanlara. Aa, karpuz. Nefis de. Aa, düştüm.
Şimdi geçtim yine. Ya ama yine mi düştüm ya? Çok zor ya. Ya. Şimdi son anda be. Kurtulup. Aa. Hey, benim babaannem kumaşından şey yaptığı şey 100 tane almıştı. Ben de bir tane almıştım ama hepsini almışlar, buraya koymuşlar ya, Allah Allah. Ya. Zıpladım buraya. Hop. Bu şeylere dokunmamalıyım. Ay dokunma. Şimdi geçtim. Geçtim şimdi. Aa, ne güzelmiş. Rengarenk. Aa, bu tuşlara dokunmamalıyım mıyım? Dokunmamalıyım. Tamam, anladım. Şu an. Geçtim. Bakayım ben şundan alayım. Aa, o bir olsaydı. Yeniden gideyim oraya. Allah. Ya artık orayı geçemem. Bakayım orada obi var mı? Oraya gelirim sonra. Allah. Öldüm Allah. Geçtim. Uy. Ben bunu önceden yapmıştım. Nasıl geçtim ya? Zayıfım çünkü. Şu an böyle. Aa, düştüm. Daha yapayım. Şimdi buraya gitsem. Allah! Yine öldüm. Aa, neden ben buraya geçemiyorum ya? Çok zor ya.
Ay Allah Allah kahretmesin ya. Bu şeylere dokunmamalıyım. Anladım. Bu Squid Game sanmışım ben. Bana kafasız masal diyeceğim vallahi artık ya. Tövbe. Ah. Ay son anda geçtim vallahi. Şu an şuraları geçiyorum. Heh, geçtim. <gasps> Kazandım, yes be. Bunları alabilir miyiz? Ücretsiz. <gasps> Yes be. Allah Allah. Bir daha öleyim. Ölemem mi? Öldüm şimdi. Oha. Çok heyecanlıyım ya. Kazanan bölge. Şu an geçtim arkadaşlar. Ücretsiz. Bir de şunu alayım. Bunu da alayım. Heh. Ben kazandım mı bakayım. Ben kazandım. Merhaba koçum. Yeniden giriyorum. Yam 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 yam. Ah öldüm. Ya zombi'mi alsaydım keşke ya, tövbe. Ah! O kazandı ya, of ya. Sinsi çocuk ya. Bakayım. Ben mi varım orada? Şimdi. Abi. Şimdi arkadaşlar kanalımızı kapatabiliriz. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.